ADIYAMAN'DA son zamanlarda artan ölümlü ve yaralamalı motosiklet kazalarının önüne geçebilmek adına çalışmalar yürüten Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri kent merkezinde kask denetimi yaptı. Uygulama esnasında tek tek durdurulan motosiklet sürücülerinin gerekli evrak kontrolleri yapılırken aynı zamanda kask kullanmanın öneminden bahsedilerek broşürler de verildi. Trafik polisleri kask kullanmayan her bir sürücüye 436 lira, ehliyeti bulunmayanlara 8190 lira ceza kesti ve tescili, muayenesi gibi gerekli evrakları bulunmayan motosikletlerse trafikten men edildi. Öte yandan trafik polis ekipleri kuryesi bulunan iş yerlerine de broşürler vererek kuryelerinin kasksız motor kullanmamalarını istedi. Uygulamaların aralıksız bir şekilde devam edeceği, motosiklet sürücülerinin trafik kurallarına mutlaka uyması gerektiği vurgulandı.